Selamun aleyküm arkadaşlar.
Düşüyor.
Yunus Emre yine bize geldi.
Binemiyor ki.
Elif salıncak yapmış Yunus Emre'ye.
Kendime göre kendime göre ayarladım ya, binemiyor.
Böyle Yunus Emre sallanıyor.
Düşmüyor arkaya.
Bırak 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 bırak. Sallıyorum.
Güzel olmuş mu Yunus Emre?
Hı hı.
Ablan güzel yapmış mı?
Hı hı.
Aferin kız Elif. Salıncağı güzel yapmışsın. <laughs>
Kopmasın istedim. İpler biraz ince de.
Bir şey olmaz ya, onlar sağlam ip.
Hı hı.
Bu bizim meşhur üzeri erik dolu ağacımız. Artık eriklerimiz bitti arkadaşlar. Dün denize gittik pazar günü.
Biz de gittik.
Evet, Yunus Emre'ler de cumartesi günü gitti. Beraber gidecektik ama beraber gidemedik. Çünkü eşim hafta sonu mesaisi vardı. O yüzden denk getiremedik bir türlü beraber. Başka bir zaman gideriz inşallah. İşte önce Karasu'ya gittik. Karasu e, sahiline gittik. Orada çok dalga vardı. Orada dalga vardı diye
Hayır son.
e, oradan gittik Cebeci'ye. Cebeci sahili güzeldi ama ben suya girmedim.
Hı.
Yani suya girmeyen biri için gerçekten çok zor. Yandım, bildiğiniz yandım yani. Kollarım, ensem bayağı çatır çatır yandı. Krem sürdüm ama bana mısın demedi. Suya girmedim ama
Hı.
yandım.
Güzel bir gündü ya. Yol e, dönüş biraz kötüydü.
Güzel bir şey oldu.
Onu da ekleyeceğim bu videoya. Çok trafik vardı. Biraz sıkıntılıydı dönüş. Ee, bayağı bir yollarda gecikmeli geldik eve. Olsun, sağ salim geldik.
Var mı hala?
Ne var mı? Mısırlar daha olmadı ya.
Bizim var ki.
Oldu mu sizin mısırlar? Bizim olmadı daha.
Ya olmadı da işte yeni işte. Bununla karıştı.
Şurası komşunun mısır tarlası. Mısır bol ama onunki oldu galiba ya. Komşumunki olmuş gibi duruyor. Bizimki de oldu mu bilmiyorum. Bir bakmam lazım.
Sizinki nerede?
Bizimki de evin şey ahırın arkasında. Yok şimdi oraya girilmez, çok sıcak.
Hayır hayır hemen şeyde.
Şuradan bakabilirsiniz.
Aynen gel bakalım hadi.
Öyle işte arkadaşlar, gittik geldik.
Konuş gel.
Çocuklar için değişiklik oldu. Efe de yarın fındığa başlayacak. Öyle yani.
Ay cesur.
Cesur, ah Cesur ah. Cesur'a tost attım oraya. Bir yarım tost vardı. Annem ye oğlum ye. Ye benim paşam. Karnı da tok, ondan sabahtan beri tostu bir oraya taşıyor bir buraya.
Geliyor mu?
Öyle oyalanıyor onunla. Biraz seviyor. <laughs> Biraz oynuyor. Sonra alıyor başka yere götürüyor filan. Öyle yani. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yorum yapan, kanal, kanalımı, videolarımı izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Elimden geldiği kadar, hatta elimden gelenin daha fazlasını yapıyorum. Ee, kimsenin videosunu atlamamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü ben nasıl umut ediyor, e, emek veriyorsam tabii ki sizler de öylesiniz. O yüzden nasıl kendi videolarımı dikkate alıyorsam sizinkileri de öyle alıyorum. Mesela az önce yemek yaptım. Yemek yaparken uzun videoları seçtim özellikle. Uzun videoları açtım. Hepsini sonuna kadar izledim, dinledim, yorum yaptım. Kısa videoları, balkonda biraz işim vardı. Mermerlerin üstünü filan sildim. Sinek pislikleri vardı. Oraları silerken, balkonu süpürürken derken onları da o zaman izledim. Bazı izlemediğim videolar var. Onlara da akşam döneceğim inşallah. Öyle. Bakın. Beyaz güllerim. Bir de kokuyor var ya. Harika. Rüzgar da ne güzel bugün.
Kanalıma denk geldiğinizde abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Buyurun gelin kanalıma. İzlemeler, e, takipçi sayım bunlar çok az. Tabii sizler destek verirseniz ilerleyeceğim. O yüzden buyurun gelin kanalıma. Hepinizi bekliyorum. İnşallah daha da ileriye gideriz hep beraber. Böyle güzel bir gün bahçemden. Çok güzel esiyor. Armutlarımız da şu durumda. Yani bekliyoruz. Olgunlaşınca yiyeceğiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına? Ne kadar güzel, minnacık. Ee, güllerim arkadaşlar, tırtıllar var. Güller bakım istiyor, ilaçlamak gerekiyor. Sulamak gerekiyor. Yetişemiyorum gerçekten öyle sulamaya filan. Yoruluyorum. O yüzden gülleri bu sene ihmal ettim. Geçen sene hep suluyordum. Bu sene sulayamadım. Yoruluyorum yani, evin temizliği, yemek, hastaneye git gel. He, hastaneye git gel derken bugün akciğer filmini çektirdim arkadaşlar. Kan tahlilimi de verdim. Ondan sonra <sighs> öğleden sonraya kalır dediler kan tahlili. Eşim de gececi olduğu için dedik akşama uykun gelir çalışırken, gidelim eve. Şunu, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani kaç tane? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gül var. Bir tutam yerde sekiz tane gül var. Maşallah. Buralar hep karıştı arkadaşlar. Buraların temizlenmesi lazım. Şu diplerinin, otlarının. Vallahi hiç yani bitmiyor. Gerçekten bitmiyor yani. Öyle işte arkadaşlar. Sonuçları yarın alacağım. Onlar da temiz çıkarsa kemoterapi bitmiş oluyor. Işına geçmiş oluyorum. Bakalım nasip. Bu sene de hünnaplar bir değişik ya. Hepsi aynı anda yürüyüp gelmiyor. Böyle kimi küçük, kimi fazla büyük. Hep değişik değişik bu sene. Geçen sene çok güzeldi. Bu sene de böyle. Bu hanım eli karıştı burada hep. Budamak ya istiyor. Aslında şimdi değil de sonbaharda bir budayıp şekillendiririm. Çok karıştı burası.
Öyle toparlamak lazım her yeri. Aman her yer ilgi istiyor, her şey. Öyle yani arkadaşlar, kapatayım. Vaktinizi fazla almayayım. Öyle yani denize gittik geldik. Şimdi Efe yarın fındığa gidecek. Şimdiden zaten akşam olmak üzere. Makarna haşladım. Yoğurtlu makarna yapacağım. Fındık tarlasında güzel oluyor yoğurtlu makarna. İnsan bir rahatlıyor yani. Ben fındığa giderken yapardım kendime. Öğlen molasında yoğurtlu makarna çok güzel gidiyor. Patates buğulaması yaptım. Onu da on çayında on kahvaltısı yapılıyor orada o zaman yer. Yani poğaça mayaladım. Poğaça hamuru. Ondan alırım yanına biraz. Öyle böyle. Ha bir de şunu anlatayım arkadaşlar. Bunu göstermeyi unuttum. Şu çiçeğe bakın. Kaktüs. Kaynana dili. Bakın ne kadar çok var. Dün dedim ya Karasu'ya gittik denize. Yol kenarında bunlar çıkmışlardı. Ben de bunları çok seviyorum ama bir türlü diyordum hani bir çiçekçide falan görürsem alacağım diye. Bir türlü denk gelmedi. Burada yarım kovaya yakın kaynana dili de deniliyor bizde. Kaynana, kaynana dili olarak istemeyen kaktüs diyebilir. Diye, ne istiyorsa onu diyebilir yani. Ben kaynana dili diyorum. Öyle biliyorum çünkü. Bu şekilde arkadaşlar dikeceğim bunları. Yol kenarında öyle çıkmışlardı. Ben de kopardım. Onlar da susuzluktan kendilerinden geçmişlerdi yani yol kenarında. Hala üzerinde incirleri bile var. Şöyle incirleri var. Ay nasıl böyle topladım dün bunları. Ay görmeniz lazımdı. Ellerim sırf diken oldu. O kadar canım yandı ki elimdekileri temizleyip atıyorum. Arabanın içinde bu sefer rüzgar üzerime getirdi. Bu sefer elim yüzüm böyle batışmaya başladı. Neyse ki fazla sürmedi de rahatladım biraz. Öyle yani dikeceğim onları da. Şöyle bakın. Çok güzel. Dolmalık biberlerimi de göstereyim size. Dolmalık biberlerim bayağı güzel oldu. Şuna bakın. Ben bunu acı biber sanmıştım. Böyle dolmalık biber çıktı. Şöyle arkadaşlar.
Kaç tane? Ee, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane dolmalık biberim var. Bakar mısınız? Çok güzeller. <laughs> İnşallah büyürler. Bu da sırf hayvan gübresine dikmiştim arkadaşlar bu tırnak çiçeğimi. Hayvan gübresi yaktı bunu. Bakın rengine. Hayvan gübresi. Yani içine toprak ekleseydim iyi olurdu. Sırf hayvan gübresinden olunca haliyle iyi gelmedi. Öyle arkadaşlar. Şimdi Efe'ye yaptığım poğaçayı yaparım. Yani şunu da kopardım, kurudu zannettim. Bayılıyorum bu sardunya kokusuna. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel, ne kadar canlı. Harika. Yunus Emre ağlıyor mu? Yunus Emre ağlıyor sandım sesi gel- gelince. Şey arkadaşlar, Cemre'nin dişlerini yaptırıyor amcam. Dolgu yaptırıyor. Geçerken de buraya bıraktı Yunus Emre'yi. Burada rahat, güzel duruyor çocuk. Elif'le iyi anlaşıyorlar. Sonra dönüşte de neyse döndüler. Amcam hemen dönmek gerekiyor dedi. İşi varmış. Bu sefer çocukların yüzü asıldı tabii, kalmak istediler. Amcam da dedi onlar dursunlar, ben gelir alırım o zaman onları dedi. Burada böyle erik ağacının altında rahat rahat duruyorlar. Bana hiçbir zararları yok. Sakinler. Yoğurtlu makarnalarını yediler. Çorba yapmıştım. Patates bulaması az önce söylemiştim. Onlardan yediler. Eğer yetiştirebilirsem onlar gidene kadar poğaça da yerler. Öyle. Bahçemde bu durumda. Biraz otlar falan uzadı ama yapacak bir şey yok. Ben kapatayım arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma destek vermeyi unutmayın. Desteğe ihtiyacım var. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.